Yaptığı çalışmaların genel bir değerlendirmesini aldıktan sonra kendisine Türkiye'mizde ve şu anda belki dünyamızda eğitim çalışmalarının nasıl şekillendiğini ya da ivme, trend yukarı doğru mu aşağı doğru mu seyrettiğini sormak istiyoruz. Buyurun hocam.
Evet, tabii bu böyle biraz zor bir soru. Yani buna farklı cevaplar verilebilir. Bakış açısına göre değişebilir. Ancak hakikaten geçmişle mukayese ettiğimiz zaman bugün genç arkadaşlarımızın çok güzel çalışmalar yaptıklarını görüyoruz. Bir defa yani lisan problemlerini çözdüklerini görüyoruz. Onlar en kısa zamanda doçentlik çalışması yaptıklarını görüyoruz. Zaten sizlerin iki değerli dostumuzun, kardeşimizin kütüphanesine baktığımız zaman da Türkiye'de son yıllarda hem Diyanet İşleri Başkanlığımız hem İlahiyat Fakülteleri bünyesinde ne kadar güzel çalışmalar yapıldığını görüyoruz. Bunların büyük bir bölümü yüksek lisans ve doktora tezleri. Mesela benim daha önce görev yaptığım, yani Düzce'ye gelmeden önce 40 yıl neredeyse görev yaptığım Marmara İlahiyat Fakültesi Vakfı yayınlarına baktığımız zaman 300 kadar efendim vakfımızın yayını olduğunu görüyoruz.
İFAV diyoruz kısaca değil mi?
İFAV, evet. İFAV diyoruz. Onun yayınlarını görüyoruz. Bu yayınların efendim, büyük bir bölümünü genç arkadaşlarımızın ve arkadaşlarımızın yapmış olduğu yüksek lisans, efendim, doktora, doçentlik, profesörlük gibi çalışmaları. Mesela benim 7 çalışmam var. Bunlardan 6 tanesini Marmara İlahiyat Fakültesi Vakfınca basıldı.
Bastı.
Onun için ben geçmişe yönelik olarak bugün de öyle yapılan çalışmaları takdire karşılıyorum. İşte bugün de burada bir panele katılmak üzere geldik.
Ben de onu soracaktım size.
Değil mi efendim? Evet.
Değerli hocamız Mehmet Faruk Bayraktar, Profesör Doktor, Bartın Üniversitesi İslami İlimler Fakültesi'nin düzenlediği buradaki panele panelist olarak katılacak.
Evet.
Hocam konunuzu da zikrederseniz.
Tamam. Evet, konumuz, Kamil Bey neydi konumuz?
Hafızlık eğitimiyle ilgili bazı esaslar.
Hafızlık, yani dünden bugüne Kur'an kursları. Değil mi?
Hafızlık eğitimiyle ilgili bazı esaslar demiştiniz.
Hayır, yani genel hayır, başlık.
Teorikten pratiğe Kur'an öğretimi.
Teorikten pratiğe Kur'an kursları veya hafızlık eğitimi ana başlığımız. Benim başlığım ise hafızlık eğitiminin prensipleri, ilkeleri veya şöyle diyelim hafızlık eğitimiyle ilgili bazı düşüncelerimi sizlerle orada paylaşacağım. Yani hangi esaslara, hangi prensiplere uyduğumuz zaman hafızlarımızın daha kolay hafızlık yapacağını veya yaptığı hafız, yani ezberlerini unutmayacağı hususunda görüşlerimi sizlerle paylaşmak istedim değerli
Hocam ezan başladı.
Son olarak değerli hocama, akademisyen arkadaşlara söyleyeceğiniz tavsiyeler ya da yönlendirmeler neler olabilir?
düşüncelerimi. Estağfurullah, estağfurullah.
Bana göre yani bir defa en önemlisi meslek sevgisi. Yani çünkü mesleğini sevmeyen insanların başarılı olması mümkün değil. Benim doçentlik tezi olarak da yaptığım bir çalışma var. Kamil Bey'in kütüphanesinde görülüyor. İbn-i Sahnun'un Kitab-ı Adab-ül Muallimin adlı eseri var. Onda şunu görüyoruz. Diyor ki İbn-i Sahnun, Muhammed bin Sahnun, öğretmen, muallim kendisini öğrencilere adamalıdır. O kadar ki ders zamanı dersi bırakıp onun cenaze namazına gitmesi bile caiz değildir diyor. Bu da onun eğitim öğretimi, öğretmenlik mesleğini ne kadar özümsediğini, önemsediğini gösterir. Sadece istisna olarak bakmakla yükümlü olduğu kişilerin ancak ders zamanı cenaze namazına gidebilir diye bir şey var. Yani ben mesleği sevmelerini istiyorum ve dil problemlerini, yani Arapça, İngilizce veya bir başka Batı dilini ise bunları çok iyi öğrenmelerini istiyorum. Geçmişimizle günümüz arasında veyahut da İslam filozoflarıyla, İslam düşünürleriyle Batılı mütefekkirlerin görüşlerini mezzetmelerini istiyorum. Biliyorsunuz son yıllarda efendim, mesela değerler eğitimi üzerinde çok fazla durulmaktadır. Halbuki bizim alimlerimiz değerler eğitimi demiyor, fazilet diyor biliyorsunuz.
Erdem.
Mesela evet erdem diyor ama biz işte bunları hep batıdan alıyoruz. Mesela son yıllarda işte P.F. Erikson ve benzeri batılı bilim adamlarının görüşleri hep böyle eğitim fakültelerinde öğrencilerimize ağırlık veriliyor ama Gazali ne diyor, efendim İbn Sahnun ne diyor, Farabi ne diyor, İbn Sina ne demiş veya diğer müelliflerimiz bunun üzerine durulmuyor. Yani ben cenahayn dediğimiz hem Batı, evet Zülcenahayn, evet yani hem Arapçayı hem efendim bir Batı dilini, tabi bu arada Osmanlıcamızı unutmamamız lazım.
Zülcenaheyn. <laughs>
İyi bilmelerini, İslam mütefekkirleriyle Batı mütefekkirlerin görüşlerini mezzetmelerini, değerlendirmeleri yapmalarını ve çalışmalarını yani sadece tez olarak kütüphanelerde duran bir çalışmadan ziyade toplumun problemlerinin çözümüne yönelik efendim, olmasını istiyorum. Toplumla bağlantılarını devam etmesini istiyorum ve öğrencileriyle olan ilişkilerini üst düzeyde bulundurmalarını istiyorum. Evet.
Teşekkür ediyorum. Bartın Üniversitesi İslam İlimler Fakültesi'nin davetini kabul edip buraya teşrif eden Profesör Doktor Mehmet Faruk Bayraktar, Düzce Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Din Eğitimi Anabilim Dalı öğretim üyesi hocamıza ve kameraman yardımcı doçent doktor Kamil Coştu hocamıza da teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Hocam şeref verdiniz. Allah razı olsun. İlminiz daim olsun. Rabbimiz feyizlendirsin inşallah. Yardımcı doçent doktor Erdoğan Köycü, Bartın Üniversitesi İslam İlimler Fakültesi, 25 Kasım 2016.